Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle dana böbreğinden sote yapımını paylaşıyorum. Ortalama 1 kilogram kadar dana böbreğim var. Böbreklerimizi ben bir güzel bol suda yıkadıktan sonra şöyle birer çatallık olacak şekilde küp küp doğrayalım böbreklerimizi. Ben tenceremi ocağa aldıktan sonra ocağımın altını açtım ve şu an tencerem ısınmış bir durumda. Böbreklerimizi de birkaç defa yıkadım ve suyu süzüldükten sonra ısınmış olan tenceremizi alıp şöyle bir coz sesi duyalım. Ocağımın orta gözünde şimdi şöyle bir suyunu salana kadar böbreklerimizi kavurmaya devam edelim. Şimdi böbreklerimiz kendi suyunu salacak. Bu benim yıllardır yapmış olduğum bir tariftir. Özellikle lokantada çalışırken o zaman kasap bölümü İznik'teydi. Kasaplara çok yapardım ben bu. Böbrek sote olsun, tavuk sote olsun. Bu dediğim gibi yıllardır yapmış olduğum bir tariftir. Lütfen başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi öneririm. Çünkü çok özel püf noktaları var bugünkü tarifimizde. Böbrekler gördüğünüz gibi çok güzel suyunu bıraktı. Tenceremizin kapağını kapatmadan bu şekilde ara ara karıştırarak suyunu çekesiye kadar kavurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi tamamen suyunu çekti. Ve şimdi ben tenceremize şöyle göz kararı yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı alıyorum. Ve üzerine de 2 tane küp küp doğramış olduğum soğanımızı ve 4 adet de sivri biberimizi alıyorum. Bu tarifimizde eğer elinizde varsa mutlaka ama mutlaka sivri biber kullanın. Charleston biber pek önermem. Çünkü Charleston biber bu tariflere pek yakışmıyor. Hem kabuğu kalın hem de kavrulurken kabuğu üzerinden sıyrılma yapabiliyor. Evet, sırası geldikçe bu püf noktalarını sizlerle hep paylaşacağım. 5 dakikada bu şekilde kavuralım. Şimdi üzerine 3 tane kabuğunu soymuş olduğum, şöyle minik minik doğramış olduğum domateslerimizi alıyorum. Buradaki bir püf nokta da domateslerin mutlaka çok ve olgun olması gerekiyor. Bir önemli husus da mutlaka kabuklarımızı Mutlaka domateslerimizin kabuklarını soyup da kullanalım. Ya da bu kadar ben küçük küçük doğrayamam diyorsanız da rendeleyip o şekilde kullanabilirsiniz. Bir püf noktası da ister et sote, ister tavuk ya da bugünkü benim yaptığım gibi böbrek sote yapalım. Böbrek sotede salça kullanılmaz. Ve şimdi lezzetine lezzet katacak olan şöyle bir yemek kaşığı dolusu ben tereyağını da alıyorum. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz ama kullanırsanız da emin olun lezzetine lezzet katmış olursunuz. Şimdi hemen şöyle tenceremizin kapağını kapatarak kısık ateşte 15 dakika pişirmeye bırakalım. Of of of, hemen şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Çok güzel pişti ve servis tabağımıza alalım. Hafif şöyle suyuna da banmalık harika bir böbrek sote yaptık bugün hep beraber. Ama maalesef benim telefonum baharat kısmını çekmemiş. Bir tatlı kaşığına yakın tuz ve bir çay kaşığı dolusu karabiber kullanmıştım ben. Her zaman olduğu gibi açıklama bölümünde yazacağım. Oradan bakıp uygulayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi bir sürü farklı tariflerim var. Et ve kurban tariflerim kanalımda. Yukarıda köşede görmüş olduğunuz kartları tıklayarak oradan farklı tariflerime de bakabilirsiniz. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.